Bir İlkbahar Rüzgarı. Kaderdir bu rüzgarın estirdiği, bırak gelsin. Gelsin ne varsa tutkulardan ve körü körüne. Ne varsa uğruna yanıp tutuştuğumuz gelsin. Sessiz ol ve kıpırdanma ki varsın bize. Ey kader dediğimiz, bu rüzgarla gelmelisin. Adı konmamışların ağırlığıyla yalpalayan bu yeni rüzgar sürüklemekte bir yerlerden. Denizleri aşırtarak neyse biz olan. O olabilseydik varabilirdik toprağımıza. Cennetlerin gelgitleriyle çalkalanırdık o zaman. Gel gör ki bu rüzgarın önünde kader acımadan ta üzerimizden geçip gitmekte başka diyarlara.